Büyük Plan kanalından selamlar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İngiltere Başbakanı Starmer ile telefonda görüştü. Erdoğan görüşmede, Türkiye'nin Rusya ile Ukrayna arasındaki savaşın bir an önce adil ve kalıcı barışla sona ermesi için gayret gösterdiğini ifade etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İngiltere Başbakanı Starmer ile telefon görüşmesinde, Türkiye ile İngiltere ikili ilişkileri, bölgesel ve küresel konular ele alındı. Erdoğan, Starmer'le görüşmesinde, Türkiye'nin Rusya ile Ukrayna arasındaki savaşın bir an önce adil ve kalıcı barışla sona ermesi için gayret gösterdiğini ifade etti. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski'yi Beyaz Saray'da ağırlayan Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Rusya ile yapılacak barış anlaşmasına bağlı kalınması konusunda Zelenski'yi sert bir dille uyardı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump ve Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, stratejik öneme sahip değerli maden anlaşmasını imzalamak üzere Beyaz Saray'da bir araya geldi. İkili görüşme kapsamında ekonomik işbirliği, bölgesel güvenlik ve Rusya ile devam eden çatışmalar gibi kritik konular ele alındı. Görüşmenin başlangıcında Trump, Ukrayna ile Amerika Birleşik Devletleri arasında imzalanacak maden anlaşmasının önemine vurgu yaparak, bugün tarihi bir anlaşmaya imza atacağız. Madenler konusunda adil ve iki tarafın da çıkarlarını gözeten bir mutabakata vardık ifadelerini kullandı. Değerli madenlerin, yapay zeka, savunma sanayi ve ileri teknoloji üretiminde kullanılacağını belirten Trump, bu anlaşmanın Amerika Birleşik Devletleri'nin küresel teknolojik üstünlüğüne katkı sağlayacağını ifade etti. Görüşmede Ukrayna'daki savaş ve Rusya ile yürütülen müzakereler de gündeme geldi. Trump, ateşkese hiç olmadığı kadar yakın olduklarını belirterek, hem Ukrayna'nın hem de Rusya'nın çıkarlarını gözeten bir çözüm üzerinde çalışıyoruz. Ancak Ukrayna'nın barış sürecinde bazı tavizler vermesi gerekecek dedi. Zelenski ise ülkesinin savunma ihtiyaçlarına dikkat çekerek, Ukrayna'nın, Amerika Birleşik Devletleri'nden gelişmiş hava savunma sistemlerine ihtiyacı var. Güvenliğimizi sağlamadan kalıcı bir barışın mümkün olmadığını düşünüyoruz şeklinde konuştu. Trump, Ukrayna liderine savaşa geri dönmeyeceksin diyerek barış sürecine bağlı kalınması gerektiğini vurgularken, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ile yaptığı görüşmelere de değindi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya ile olumlu görüşmeler gerçekleştirdiğini belirten Trump, hem Ukrayna hem de Rusya'nın barışa ulaşmasını istiyorum. Ancak NATO ve Avrupa'nın da bu süreçte daha fazla sorumluluk alması gerekiyor diyerek uluslararası toplumu çözüm sürecine daha fazla katkı sağlamaya çağırdı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump ile görüşmesinde gerginlik yaşayan Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski'nin apar topar Beyaz Saray'dan ayrıldığı anlar dikkat çekti.
Zelenski'nin makam arabasına bindiği andaki gergin görüntüsü dikkat çekti. Kendisine ait sosyal medya platformu Truth üzerinden yaptığı açıklamada Trump, "Bugün Beyaz Saray'da çok anlamlı bir toplantı gerçekleştirdik. Böyle bir ateş ve baskı altında konuşulmadan asla anlaşılamayacak çok şey öğrenildi. Duygularla ortaya çıkan şeyler şaşırtıcı ve Zelenski'nin Amerika Birleşik Devletleri'nin dahil olması halinde barışa hazır olmadığını tespit ettim" dedi. Amerika Birleşik Devletleri'nin dahil olmasının müzakerelerde Zelenski'ye büyük bir avantaj sağlayacağını düşündüğünü kaydeden Trump, "Ben avantaj istemiyorum, barış istiyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nin değerli Oval Ofisi'ne saygısızlık etti. Barış için hazır olduğunda geri gelebilir" ifadelerini kullandı. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump ve Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski'nin Beyaz Saray'daki tartışmasıyla ilgili, yardım edenlere teşekkür edilmeli ve başından beri savaşanlara saygı duyulmalı açıklamasını yaptı. Macron, iki günlük ziyareti kapsamında bulunduğu Portekiz'de basına yaptığı açıklamada, Trump ve Zelenski'nin Beyaz Saray'da Oval Ofis'te kameralara yansıyan tartışmasını değerlendirdi. Rusya'nın saldırgan ülke, Ukrayna toplumunun ise saldırıya uğrayan taraf olduğunu savunan Macron, hepimiz Ukrayna'ya destek vermekte ve Rusya'ya yaptırım uygulamakta haklıydık dedi. Macron, iki günlük ziyareti kapsamında bulunduğu Portekiz'de basına yaptığı açıklamada, Trump ve Zelenski'nin Beyaz Saray'da Oval Ofis'te kameralara yansıyan tartışmasını değerlendirdi. Rusya'nın saldırgan ülke, Ukrayna toplumunun ise saldırıya uğrayan taraf olduğunu savunan Macron, hepimiz Ukrayna'ya destek vermekte ve Rusya'ya yaptırım uygulamakta haklıydık dedi. Yaşananların ardından Avrupa ülkelerinden Zelenski'ye destek yağdı. Almanya Dışişleri Bakanı Baerbock, Ukrayna yalnız değildir açıklamasında bulunurken, İspanya Başbakanı Pedro Sanchez, Ukrayna, İspanya seninle ifadelerini kullandı. İsveç Başbakanı Ulf Kristersson da Zelenski'ye destek vererek, İsveç, Ukrayna'nın yanında dedi. İrlanda Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri ve Savunma Bakanı Harris, Ukrayna'nın yanındayız derken, Polonya Başbakanı Tusk da sevgili Zelenski, Ukraynalı dostlar yalnız değilsiniz ifadelerini kullandı. Avrupa Komisyonu Ursula von der Leyen de Zelenski'ye desteğini bildiren Avrupalı liderler arasında yer aldı. Leyen, sizin onurunuz Ukrayna halkının cesaretini onurlandırıyor. Güçlü ol, cesur ol, korkusuz ol. Asla yalnız olmayacaksın, sevgili başkanım ifadelerini kullandı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski ile Beyaz Saray'da gerçekleştirdiği görüşmenin ardından açıklama yaptı. Kendisine ait sosyal medya platformu Truth üzerinden yaptığı açıklamada Trump, "Bugün Beyaz Saray'da çok anlamlı bir toplantı gerçekleştirdik. Böyle bir ateş ve baskı altında konuşulmadan asla anlaşılamayacak çok şey öğrenildi.
Duygularla ortaya çıkan şeyler şaşırtıcı ve Başkan Zelenski'nin Amerika Birleşik Devletleri'nin dahil olması halinde barışa hazır olmadığını tespit ettim dedi. Amerika Birleşik Devletleri'nin dahil olmasının müzakerelerde Zelenski'ye büyük bir avantaj sağlayacağını düşündüğünü kaydeden Trump, "Ben avantaj istemiyorum, barış istiyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nin değerli Oval Ofisi'ne saygısızlık etti. Barış için hazır olduğunda geri gelebilir" ifadelerini kullandı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski ile Beyaz Saray'da gerçekleştirdiği görüşmenin ardından açıklama yaptı. Kendisine ait sosyal medya platformu Truth üzerinden yaptığı açıklamada Trump, "Bugün Beyaz Saray'da çok anlamlı bir toplantı gerçekleştirdik. Böyle bir ateş ve baskı altında konuşulmadan asla anlaşılamayacak çok şey öğrenildi. Duygularla ortaya çıkan şeyler şaşırtıcı ve Başkan Zelenski'nin Amerika Birleşik Devletleri'nin dahil olması halinde barışa hazır olmadığını tespit ettim dedi. Amerika Birleşik Devletleri'nin dahil olmasının müzakerelerde Zelenski'ye büyük bir avantaj sağlayacağını düşündüğünü kaydeden Trump, "Ben avantaj istemiyorum, barış istiyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nin değerli Oval Ofisi'ne saygısızlık etti. Barış için hazır olduğunda geri gelebilir" ifadelerini kullandı.